Başlattım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte muhteşem bir kart sihirbazlığı yapacağız. Bunu ben internetten buldum ve size de göstermek istedim çünkü çok hoşuma gitti. Aileme de yaptım. Ailemden, yani ailem dedim, komşuma yaptım, o çok şaşırdı ama annem, ben tabii ki bu numarayı çok hızlı yapamadığım için annem anladı. Ama şimdi biz bunu yapacağız. Birlikte, hep birlikte yapacağız. Ben bunu 3 gün önce yani aslında bu videoyu şu an birleştirme yaptım. Yani videoyu bir sonraki gün, mesela ilk gün videonun yarısını çektim. Öbür gün de videonun yarısını çektim. İki günü bir video programı var. O sayesinde iki videoyu birleştirdim. Aradan kesmeler falan yaptım işte. Yaptım bir şeyler. Böyle birleştirme yaptım. Şimdi benim söyleyeceklerim aslında dün söyleyecektim ki dün böyle bir şey olacağını bilmiyordum. Ben bu videoyu 3 gün önce çektim. Yani
Esmeye başladı. Şunu kapatalım mı?
3 gün önce çektim. Ve bu videoyu 3 gün önce çektiğim için şu an Oha diyorum yayınlamış aynı şeyi. O yüzden ben bilmiyordum bunu. Oha diyorum yayınladığını bilmiyordum. O yüzden neyse, ben yine de paylaşayım dedim. Nasıl olsa yani kopya çekmedim. Ben internetten buldum. Kart numaraları yazdım. Sonra bu kart numarası çok hoşuma gitti. Denedim denedim ve başardım. Yaptım sonunda. Evet, şimdi kart numarasını size yapacağım. Size yapacağım derken yani karşımda bir varmışçasına yapacağım. Şimdi karşımdaki kişi bu kartlardan herhangi bir kart seçecek. Bakın. Kartı görüyorsunuz. Ben görmüyorum tabii ki. Kart seçtim buradan. Siz görüyorsunuz ama ben görmüyorum. Şu kartı şöyle kapatalım. İyice aklınızda ezberleyin bu kartı. Bu kartı alıyorum. Ardından bu kartı karıştırıyorum. Bu kartı karıştırmaya devam ediyorum. Tamam, şimdi tamamen karıştırdık. Tabii ben bu karıştırma kısmını kestim. Bayağı uzun sürüyor çünkü karıştırması. Dıt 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 bir şeyler falan. Ama siz kısa yapabilirsiniz ama kısa yaparsanız da çok çabuk anlaşılır. Neyse arkadaşlar, biz bunu yaptık. Şimdi şu iki parmağımız arasında şöyle şu şekilde bunu tutacağız. Hop. Şöyle tutacağız bunu. Şöyle tuttuk. Sıkıca bastıracağız. Yani karşıdaki kişi tutuyor bunu. Siz de bu şekilde bulacaksınız ki olmadı. Maalesef yapacak bir şey yok. Olmadı. Bir daha yapacağız. Bunun olmama ihtimalleri çok var. Yani ben bunu birçok kez denedim. O denediğim bölümleri de kestim.
Sadece bir başarısızlığımı bıraktım. Yani iki de olabilir bu başarısızlık sayım. Şu an hatırlamıyorum kaç başarısızlık bıraktım. Ben bunu kes yapıştır kes. Yani videoları birbirine karıştırdım. Mesela en sondaki bölümü, yani hani güle güle diyorsunuz ya, ben o program sayesinde en sondaki bölümü en başa getirebiliyorum. Yani mesela benim şu an söylediklerim aslında benim yani bugün videoyu koyduğum günden bir önceki gün çektiğim video olacak. Şu an çok karışık. Sizin bunu düşünmeye ihtiyacınız yok. Siz sadece benim şunu izleyin. Yani bu çok karışık. Bayağı karıştırdım videoyu çünkü. İlk kez böyle bir şey yaptım ama hoş olacağını düşünüyorum. Yani şimdi düşünsenize, videomda ilk gün olanları öbür günle karıştırdım ve yani dün olanları şimdi söyleyebiliyorum. Düşünebiliyor musunuz? Ne kadar ilginç. Ama tabii bu video 2 günde yaşadım ben. Neyse. Bir daha yapalım. Bak şu anki karıştırmamda hiçbir sorun yok. Bir kart seçelim. Görüyorsunuz, ben görmüyorum. Şuraya koyalım. Bunu alalım. Şimdi karıştırma işlemine başlıyoruz. Aa, düşüyor bir şeyler. Hep düşüyor neden? Evet, karıştırma işlemi bu kadardı. Şimdi bunu şu şekilde tutacağız.
Kurtaracağım. Bana sadece Blue'nun ejderha ateşi lazım.
Şöyle. Altta bir kart kaldı. Ve bu kart benim sizin, yani karşınızdaki kişinin seçtiği kart olmalı.
Evet.
Evet. Bunun şimdi bu kartı seçtikten sonra ona iyice söylemesini söyleyin. Evet. Öğrenmesini, yani aklına yazması lazım bunu. Şimdi bunu toplayacağız ve bunu size nasıl yaptığımı göstereceğim.
Of.
Gel, kapı çalıyor.
Evet. Kartlarınızı alıyorsunuz. Arkadaşınız herhangi bir kart seçiyor. Mesela evet, burada 9'lu var ya. Bu 9'luyu her zaman karıştırırken bile en altta tutmanız gerekiyor. Bakın şimdi.
Ama birazcık da tutar mısın?
Bakın bu burada duruyor.
Yoruldum.
Tamam, gel ellerini ellerini.
Bunu böyle yapıyoruz. Fakat her zaman bu 9'lu başta duracak şekilde ayarlıyoruz. Şöyle yani.
Dur lan. Bana bak bana.
Şunları atıyoruz, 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 atıyoruz. Bunu buraya karıştırıyoruz. Ama 9'lu hala elimizde. Onu en sona koyuyoruz. Ve belli olmasın diye sadece 9'lunun arkasına olan bir sırayı da arkaya koyuyoruz. Ve bu kadar. Aslında bunu daha hızlı yapmamız gerekiyor ama ben size yavaş gösterdim. Ben bunu hızlı yapamıyorum. Üzerine çalışmak lazım.
Ondan sonra evet 9'lu var. Siz bunu yaptığınız zaman altta en altta olan, vurduğunuz zaman en altta olan kart kalıyor ve o kartta 9'lu oluyor. İnsanlar şaşırıyor. Bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, daha çok sihirbazlık videosu istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Şeyler var.